Aşıklar, aşıklar ölü gibidir. Nesini anlatsam ediyor verem, yaşıyorken ölü gibi aşıklar. Nefes alışları olmuştur haram, yaşıyorken ölü gibi aşıklar. Sırrını açamaz derin konudur. Dünya ahiretin öbür yanıdır. Ölüm onlar için vuslat anıdır. Yaşıyorken ölü gibi aşıklar. Dünden kaderleri kara bağlanmış. Dünyaya gelirken sema ağlamış. Sağalmayan yürek yanık çağlamış. Yaşıyorken ölü gibi aşıklar. Çaresiz hastalık bulunmaz merhem. Eritir gün be gün hep dirhem dirhem. Kapamış sırrını, sirrini herkese marhem. Yaşıyorken ölü gibi aşıklar. Aşkın kadehine olunmaz meram. Seven kavuş, sevene kavuşmak dünyada haram. Pinhaniyi bu hal etmiştir verem. Yaşıyorken ölü gibi aşıklar. Pinhaniyi bu hal etmiştir verem. Yaşıyorken ölü gibi aşıklar. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Hatice Hanım. Şimdi de kürsüye Aslan Seymen Bey'i davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarınızla.
Tamam.